Çiğli Meclisi'nde de e, gündem AK Parti İl Başkanı Kerem Ali Sürekli'nin Çiğli sınırları içerisindeki arıtma tesisine giderek güvenlik görevliyle yaşadığı tartışma olmuştu efendim. Çeşitli söylentiler vardı. E, bu konu söylemler vardı bu konuyla alakalı ama meclis toplantısının en dikkat çekici bölümü aslında e, İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin gerçekleştirdiği denetim raporundaydı efendim. O denetim raporu okundu. İçişleri Bakanlığı Çiğli Belediyesi'ne yaptığı çalışmalarda müfettişler tam not verdi efendim. Herhangi bir suç teşkil eden madde olmadığı, denetimin başarıyla tamamlandığı belirtildi. Raporu da Başkan Vekili Ali Rıza Koçer okudu. Bunları haberleştirmemizdeki sebep izleyicimizin bu konularda bilgi sahibi olmasıdır efendim. Çünkü yapılan bu denetimler önemli. Nasıl olumsuz bir haber olduğunda bir denetim raporunda, bir müfettiş raporunda haber değeri taşıyorsa olmayışı da haber değeri taşıması gerekiyor. Bu yüzden dolayı bana göre Çiğli Belediyesi'nin Ekim ayı meclis toplantısının ikinci oturumunun en önemli konusu, maddesi İçişleri Bakanlığı müfettişlerinin verdiği tam nottur efendim Çiğli Belediyesi'ne. Yapılan çalışmalarda, yapılan denetimler başarıyla tamamlandı. Yapılan çalışmalarda e, herhangi bir suç unsuruna rastlanılmadı diyor efendim. Bunu da bilgi e, olarak verelim izleyicilerimize. Başkan Gümrükçü, dün size bir haber sunmuştuk efendim. Harmandalı Çiğli Kent Konseyi önceliğinde Harmandalı e, çöplüğündeki heyelan mevzusu konusunda bir çalıştay düzenleniyor demiştik. Başkan Gümrükçü de katılıyordu o çalıştaya. E, bir konuşma yaptı. Harmandalı'daki bu çöp tesisi kaldırılsın diyor Utku Gümrükçü efendim. Ee, Çiğli'nin kırılgan yapısını güçlendireceğiz diyor Başkan Utku Gümrükçü efendim. Uzun yıllara dayanan önemli sorunlarımız var. Çiğli'nin önemli sorunları var. Arıtma tesisi, çöp tesisi, heyelan riski ve kentsel dönüşüm gibi sebeplere dayanan kırılgan bir yapıya sahibiz. Zayıf yönlerimizi güçlendirmek için Çalıştay'da bir araya geldik. Sorunlar ve çözümleri, teknik konular, bu sebeple süreci meslek odaları, akademisyenler, S T K'lar ve diğer paydaşlarımızın fikirlerini ve önerilerini alarak yürütmek istiyoruz. Özellikle otuz yıldır Çiğli halkının maruz kaldığı çöp sorununu Çiğlili ve İzmirli tüm hemşerilerimizin yararına olan bir formülle çözüme kavuşturacağız. Ee, Bunu bir ajitasyon olsun diye değil, ivedilikle yerine getirilmesi gereken bir zorunluluk olduğu için söylüyorum. Çünkü sözünü verdiğimiz gülümseyen Çiğli için bu sorunları çözmek mecburiyetindeyiz diyor başkan. Ve çöp tesisinin de bir an önce kaldırılması konusunda da e, efendim yapı, e, yapılacak çalışmalara destek vereceğiz diyor. Hakikaten Çiğli'nin de kanayan yarası otuz yıldır çöp tesisi Harmandalı çöp e, konusunda, koku konusunda özellikle yaz aylarında oldukça sıkıntı çekiyor. Başkan da efendim bu tesis kaldırılsın, otuz yıllık sorun çözülsün diyor.